Evet, iyi akşamlar. Sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, geç oldu biraz. Güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Güzel aslanlar için. Ay yükselen güneş burcu aslan olan güzel kardeşlerim. Bu güzel kahve falı sizlere gelsin. Bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün diğer güzel kardeşlerime gelsin. İnanın güzel kardeşlerim. Vakit saatinizi bekleyin. İnanarak bekleyin. Benim uğurlu enerjilerimi aldıkça da göreceksiniz. Bana geri dönüş yapacaksınız biliyorum. Sözlerimin de arkasındayım. Siz sadece şu desteklerinizi unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Evet, şimdi güzelce niyetlerimizi edelim. Neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım güzel aslanları neler bekliyor. Güzel aslanlar bakalım. Evet, bir haber alacaksınız. Bu haberle birlikte gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. İki aydınlık e, olaylar olacak. Bu aydınlıklı e, şöyle bir şey, arazi, hani böyle e, arsadır, tapudur ve bunun gibi bir şeyle ilgili olacak. Bununla ilgili siz kazançlı olacaksınız ve üst, e, daha da sizin lehinize gelişecek. Tabii ki halince siz kazandıkça başkaları da kuduracak diyelim. Evet, güzellikler, bakın başarılarınızı, aydınlıklarınızı görüyorsunuz. Evet, şöylece de bir bakalım, güzel bir kısmeti de görüyorsunuz. Bakın Yunus balığını, çok güzel Yunus balığı hamile. Evet, yani kısmetin içinde kısmet var ve de şöyle bir şey, yakın zamanda da böyle bir gebelik bebek haberi de alabilirsiniz. Bu sizin ola haberiniz olabilir. Sevdiğiniz, e, değer verdiğiniz birilerinin, kardeşinizin, e, arkadaşınızın olabilir. Bakın bir hamilelik bebek haberi olacak. Bir de kısmetiniz gerçekten büyüyecek. Yani kısmetiniz kısmetlerle çoğalacak. Destekleriniz var. Gerçekten çok güzel destekleriniz geliyor size. E, bu destekler de birkaç koldan birlikte geliyor. Gerçekten güçleniyorsunuz. Bakın bu açtığım ikinci e, kahve, ilkinde e, olmadı. E, çekimde olmadı. Şimdi ikincisini çekiyorum. Tekrar kahvemizi içtik. Çok güç. Aynı burada yine e, fil hortumu çıkmış. Güçleneceksiniz. Güçlenmeye artık gördüğünüz gibi çok güzel güçler size gelecek. üç aynı şekilde bakın üç vakte kadar, e, az öncekinde de aynı şekilde üç çıktıydı. üç vakte kadar çok güzel bir gelişme olacak. Kimilerine göre de iki üç rakamı geliyor ama ben üç diyorum.
üç vakte kadar e, bakın şurada da yine aynı şekilde rak, e, rakamlar var. E, üç size uğurlu gelecek. İsminde soy isminde E harfi olanlar. dokuz rakamı da aynı şekilde S ya da Ş harfi olanlar. S ya da Ş harfinde de e, yine aynı şekilde e, güzel bir gelişmeler, bir, bir şeyler olacak. Evet bakın elinize aldığınız meşalenizi artık emin adımlarla ileriye doğru gidiyorsunuz. Ee, sizin destekçileriniz var, size yol göstericileriniz var. Bir de birisi devamlı sizi yönlendirmeye çalışıyor. Devamlı sizin fikirlerinize nasıl diyeyim? Hani önünüze hani şöyle yap, böyle yap diye size hani yön vermeye çalışıyor. Ee, her ne olursa olsun siz emin adımlarla artık kendi pençelerinizi göstere göstere kendinizi e, göstereceksiniz. Araba yolculuğu var. Aniden sürpriz bir araba yolculuğu e, çıkabilir. E, ya da bir araba, hani aklınızda fikrinizde bir araba olayı olabilir. Bununla ilgili de, ilgili de güzel bir gelişmeler olabilir. Bakın isminde soy isminde E harfi olanlara gerçekten dediğim gibi güzel bir şeyler bekle, bekliyoruz. Kupa var. Birisine evet yakın zamanlarda kupada artık zirveye doğru gelmeye başlamış, yola çıkmış. Bir başarınızın sonunda ödülleneceksiniz. Bu kupa size gelecek. Yani ödülünüzün sonunda kazanacaksınız. Aslanlar her şekilde çok güzel bir şekilde de kazançlı olacak. Yine aynı şekilde bir bebekle ilgili bir gelişmeler var, haberler var. Altında da dediğim gibi güzel bir müjde var, güzel bir haber var. Ee, bu, bu bebek de erkek çocuk gözüküyor. Dediğim gibi evliyseniz, siz yeni evliyseniz sizin olabilir ya da siz değilseniz de hani e, siz şöyle bir şey olabilir, aslan olabilirsiniz e, ya da evladınız aslan burcu olabilir, evladınızın olabilir, kardeşinin çok değer verdiğiniz birisinin olabilir. Ama sizi de çok ilgilendiriyor çünkü siz de mutluluğu gerçekten çok mutlu olacaksınız. Güzel kardeşlerim. Evet, bakın e, bir haber var. Evet, birisi gelecek. Bu gelmesiyle birlikte size e, nasıl diyeyim yüklü bir e, e, hediyelerle birlikte gelecek. E, haberlerle gelecek. E, bu da sizin gerçekten hanenizi gerçekten e, hareketlendirecek, sevindiğiniz bir olay olacak. Bir de kalp olayı ile ilgili güzel bir gelişmeler var. E, bu gelişmeler şöyle bir şey. Belki hani şöyle bir e, ayrı belki sevdiğinizle birleşmek, hani evlenmek istiyorsunuz. Öyle bir hayaller kurmak istiyorsunuz ama başkaları da şöyle nasıl diyeyim hani karışanlar da var gönül olaylarında bekar e, aslanlar için diyorum. E, karışanlar da var. Tabii de bu da sizi birazcık kırmış, üzmüş. Bunlar geçecek güzel kardeşlerim.
Evet, e, evliler içinde ev, evlilik hali, biraz ufak tefek tartışmalar, atışmalar, bunlar da gelip geçici şeyler. Üstünde çok üstünde durmayın. E, her zaman e, ne diyeyim, sükunetinizi koruyun. Güzel sözlerle, güzel iyi niyetlerinizle kendinizi ifade edin. Kırıcı olmayın, yapıcı olun her zaman dediğim gibi. Evet, eee, bir ayak atımı var. Ayak, eee, bir şeye başlangıçlar. Hep hayalinizde yeni bir şeylere, hayal ettiğiniz şeylere artık bir başlamak istiyorsunuz. Eee, artık diyorsunuz ki ben buradayım, istediklerimi eee, yapmak istiyorum. Eee, kendi fikirlerimi, kendi düşüncelerimi etmek istiyorum diyeceksiniz. Artık ayaklarınız yere sağlam basacak. Maddi olarak da kazançlarınız, e, tam, biliyorum aslanlar da şu aralar bir senedir, birkaç senedir bir dar boğazdan geçiyor. Hani şöyle bir şey, istedikleri bütçe olmuyor. Hani şöyle e, çok da hani böyle e, yani nasıl diyeyim? Eee, çok hani böyle açlık sınırı değil de hani böyle istedikleri farklı, böyle gönüllerindeki aslan farklı. Tabii onları da ortaya koyamayınca tabii ki halince biraz sıkıldılar, ettiler. Bunlar geçecek. Güzel bir kısmetleriniz sizi bekliyor. Zaten bakın kısmet içinde kısmet gelecek. Yani o kısmet öyle bir kısmet bekliyor ki onun da işte vakit saati var. O geldikten sonra güzel e, gelişmeler olacak peş peşe. Devamı da gelecek. Zaten bu da üç vakte kadar da e, yolu var. Evet güzel kardeşlerim. E, bakın ne kadar kendinizi şey etseniz de kısmetlerinizde ve aydınlıklarınızla birlikte ferahlayacaksınız. E, güzel kardeşlerim, başarı gelecek size. Evet, ben hani aslanları neyle şey yap e, özetleyecek olursanız başarı gelecek. Evet, aslanlar bir şeyleri başaracak güzel kardeşlerim. Güzellikler. Ee, bir de yüzük gördüm. Ee, evlilik düşünen bekar kardeşlerim, hani e, bir yüzük bir e, gündemde birisi, bu siz olabilirsiniz ya da çok e, değerli birisiyle ilgili bir gelişmeler olabilir. E, hayırlısı olsun diyelim. Her şeyin hayırlısı gelsin diyelim. E, ve güzel kardeşlerim, şöyle nasıl diyeyim? E, aile içi e, bazı şeyler olacak. Nasıl diyeyim? E, hani aile içinde e, şöyle bir konu hakkında, hatta bir konu değil birkaç konu hakkında e, şimdi karar alma zamanları, şu anda karar alma zamanlarına girmiş bulunuyorsunuz. E, bu aile bireylerinde sizin de sözünüz etkili. Hani kendinizi artık geri tutmayacaksınız. Sizin de fikirleriniz, kendi fikirlerinizi koyacaksınız. Bazı kararlar alacaksınız. Kafanızdaki projeleri yapmak istiyorsunuz.
Karşı hani nasıl diyeyim, elinize belli bir miktar e, bütçe gelecek. Bu bütçeden sonra herkes kendi fikirlerini ortaya koyacak. E, nasıl ailecek bir e, kararlar verilecek. Hani yapacağınız iş, işler, projeler bununla ilgili e, bayağı hani e, bir araya geleceksiniz. Aile e, toplantısı olacak. Bu toplantıdan da e, belli bir kararlar alınacak. Bu kararlar sonrasında artık yaptırım hani yap artık herkes e, fikrini koyduktan sonra sizin fikriniz de gerçekten çok etkili olacak. Bunu söyleyeyim. Evet güzel aslanlar. Şöyle tabağımıza da bakalım. Biraz fazla mı bekledi <laughs> şeydi? Evet güzellikler bakalım. Siz kendinizi bir şeylere çok şey yapmışsınız, e, kapatmışsınız, sıkmışsınız. Birileri sizi hani biraz baskı uygulamış. Evet ben öyle görüyorum. Size birazcık e, baskı gelmiş. Bu baskı da tabii halince ta, e, sizi de e, birazcık iç dünyanıza doğru şey yapmış. Evet bakın Atatürk e, sülületi gözüktü. An, görebiliyor musunuz? Ne kadar ışık yansımasından ben buradan net görüyorum. Hayatınızda öyle birisi var ki size her yönde de akıl ve gösteriyor, sizi yönlendiriyor. Ee, ve siz bunun fikirlerine gerçekten çok hayransınız. Bundaki düşünceleri e, alacaksınız. E, size gösterdiği yöntemler ışıkta iyicene size nasıl geliyor? <laughs> İşte akşam bakmanın da şeyleri böyle oluyor. Ben görüyorum da size yansıması farklı oluyor. Evet güzel kardeşlerim, e, bunun düşünceleri bayağı sizi e, hayatınızdaki gelişmeleri yönlendiriyor. Kısmetler gelecek. Hanenizin içinde kısmetleriniz çoğalacak. Şöyle bir şey, size destekler geliyor. Destekler de birkaç yerden anında atıyorum bir yerden hani şöyle çalışabilirsiniz. Başka yerden hani kiradır, kredidir, bir gelecek ödemedir. Yani bunlar peş peşe gelecek. Kendiniz sizde toplanacak. Bu da sizi gerçekten ferahlandıracak e, güzellikler. Evet, e, haneniz ferah, güzel. E, artık e, ferahlamaya, bazı yüklerinizi artık atmaya başlayacaksınız. Haber gelecek. Haberlerin arkasından e, bazı dedim ya hareketlenmeler başlayacak. Bir tane kadın var. Bu kadın hayatınızda çok etkili. Bu ya eşiniz olabilir, evliyseniz, e, bekarsanız anneniz olabilir, bir büyüğünüz olabilir. Bu, bu size gerçekten desteğini e, hiç esirge yani desteğini hiç bırakmıyor. Bunun gerçekten dualarını alıyorsunuz. Bu duaların faydasını da şimdiki hayatınızda ve ilerideki hayatınızda daha da göreceksiniz. Evet, e, ben aslanların karşısında tek olmadıklarını görüyorum. Evlilerse e, Eşleriyle birlikte çok güzel uyumlu bir şekilde de, e, yollarına devam edecekler. E, mesela şöyle bir şey, biraz pürüzler varsa onlar gidecek artık, bir e, bir bütün olarak devam edecekler. Bekar aslanlar için de karşılarında aradığı, hani kendilerini tamamlayan ruh eşi gelecek ve bir bütün olacaklar. Evet, gerçekten bir bütün olacaklar. Karşısındaki ruh eşiniz size gelecek. O ruh eşini bulacaksınız. Bayan olun, erkek olun. Bakın şurada nasıl göstereyim ben size. Nasıl? Bakın şuradaki bayan, şuradaki erkek öyle bir sarılmışlar ki kavuşmalar var. E, hayırlısıyla bu da e, yakın bir zamanda artık e, e, inşallah her şeyin hayırlısı olsun ve sizin e, bu e, nasıl diyeyim e, sevgi olayınızı e, gerçekten hay böyle kıskanarak, imrenerek bakan kişiler var. E, gözet e, hani nasıl diyeyim, gözlemleyenler var, var ve kıskanılıyorsunuz. Gerçekten kıskanılıyorsunuz, kıskanılacaksınız da, gücünüz, e, her şeyiniz gerçekten kıskanılacak. Y harfi, e, nasıl diyeyim, Y harfi belki ben sanki bana bir kuru, kurum ya da kuruluş, kuruş, kuruluş aman işte söyleyemiyorum. Takıldığı e, Y harfli ile ilgili iş yeri, çalıştığınız iş yeri olabilir ya da bir simge olabilir. Hani bununla ilgili bir gelişmeler olacak. Evet, hayatınızda güzel kardeşlerim. Kısmetlerin, bakın kısmetler nasıl görüyorsunuz? Birkaç tane kaç tane kısmetler akıyor size. Hanenize, sizde toplanıyor bu kısmetler. E, hayırlısıyla artık dediğim gibi e, bir şeyleri yola dizeceksiniz, yola getireceksiniz. Her şey artık böyle tıkır tıkır işleyecek. Kapalı kapı, hani nasıl kız kapalı kısmetler açılacak. Artık her şey yoluna gelecek ve de e, devamlı böyle nasıl diyeyim, size haber getiren e, bir kişi ya da kişiler var. Hani böyle nasıl diyeyim, e, bu e, böyle her zaman böyle e, sizi haberdar ediyor. Onunla sohbetiniz çok iyi. O kişiyle birlikte hani böyle bütün haberleri alıyorsunuz. E, merak ettiğiniz her şeye size anında yetişiyor. Onun da hani e, onun bilgilendirmeleri, bilgileri size gerçekten çok iyi geliyor. Mutlu oluyorsunuz. Ondaki ondan e, gelen haberler sizi hani her şekilde, hani sağ kolunuz gibi birisi var hayatınızda. Bu da e, sizi gerçekten e, çok e, mutlu ediyor. Sizi gerçekten sevindiriyor.
Çok hareketli ev hali, iş e, hayatınız, eğer çalışıyorsanız iş hayatınız olsun, ev hayatınız olsun bayağı hareketli. E, şöyle nasıl diyeyim? Her şey böyle saat gibi işliyor. E, tıkır tıkır, e, daha da iyi olsun, daha da güzel olsun güzel kardeşlerim. E, nasıl diyeyim? Artık istekleriniz yerine geliyor. Evet, bir horoz gördüm. Yani bir isteğinizin, bir duanızın yerine geldiğini gösteriyor. Bu da az bir vakit kalmış. Çok yakında bu da hani gündeme gelecek yani. Ee, dediğim gibi bir de hediye. Hediye alacaksınız. Bir e, bayandan, e, eğer evliyseniz eşinizden alacaksanız, bekarsanız da bir bayandan size hediye gelecek. Bu hediye de sizi gerçekten mutlu edecek güzel kardeşlerim. Evet, güzellikler, destek. Ben aslanda şunu gördüm. Gerçekten fincanın içinde de dediğim gibi bir kupa. Yani bir başarı. Artık başarıdaki engelleriniz kalktı, açıldı. Destekleriniz çok çoğaldı. Ben aslanda bunu diyorum. Destekler çok e, var. Maddi ve manevi olarak e, size gerçekten dua edenler, arkanızda size destek verenler var. Çünkü siz de aynı şekil onlara öyle gidiyorsunuz. Onlar da aynı şekilde size gelecekler. Her şey yolunda, önünüz açık. Ee, nasıl diyeyim, aşk hayatınız çok çok iyi. Ee, gerçekten e, güzel görüyorum. Ee, güzel gelecek görüyorum. Her şeyi hayırlısı, kısmetleriniz zaten dediğim gibi fincanın içinde de çıktı, burada da çıktı. Kısmetleriniz gayet güzel geliyor, akıyor artık bir akıcılık, e, hareketlenmeler daha da hızlanıyor. ikiye üçe daha da katlanacak e, bu hareketlenmeler. Evet güzel kardeşlerim, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben de sizden ne bekliyorum? Destek bekliyorum. Şu abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ee, benim de güzel uğurlu enerjilerim sizlere geldikçe sizler de farkına varacaksınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.